Selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Google Chrome tarayıcınızda istemediğiniz site bildirimlerini nasıl kapatabilirsiniz veya düzenleyebilirsiniz, bunu göstereceğim. Öncelikle bilgisayarımda Google Chrome tarayıcımı bu şekilde açacağım. Açtıktan sonra sağ üst kısımdaki 3 noktaya tıklayıp buradan sizlerle beraber ayarlar kısmına tıklayacağım. Burada Chrome ayarları geldikten sonra üst kısımda bulunan gizlilik ve güvenlik ayarlarına tıklayacağım ve burada arkadaşlar site ayarlarına tıklayacağım. Ve burada gördüğünüz gibi site ayarları ile konum, kamera, mikrofon, bildirimler ve arka plan senkronizasyonu burada karşıma çıktı. Buradan biz bildirimler seçeneğine tıklayacağız ve burada gördüğünüz gibi ziyaret ettiğinizde siteler otomatik olarak bu ayarı uygular. Siteler genellikle son dakika haberleri veya sohbet mesajları konusunda sizi bilgilendirmek için bildirim gönderir diyor genellikle. Bu kısımda arkadaşlar sitelere bildirim gönderme izni isteyebilir seçeneği açıksa sizlere sitelerden bildirim izni isteyebilir seçeneği seçildiği için bildirim sizlere gelebilir. Ama bu aşamada sitelerin bildirim göndermesine izin verme seçeneğini seçersiniz. Bildirimlerin kullanılmasını gerektiren özellikler çalışmaz ve bir sitelerin size bildirim göndermesi burada izin verilmez. Ama siz diyelim ki burada sitelere bildirim gönderme izni isteyebilir açtınız ve sizlere bildirim göndermesini istemediğiniz sitelere eklemek istiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bildirim göndermesine izin verilmeyen siteler var. Buradan ekle dediğimde burada sizlere bildirim gelmesini istemediğiniz herhangi bir site varsa bu siteyi buraya yazdıktan sonra ekle dediğimizde buradan herhangi bir şekilde bildirim gelmesine izin vermemiş oluruz ve aynı zamanda buradan bildirim göndermesine izin verilen sitelerden de burada tabii ki sizler özel tek tek manuel olarak burada dediğim gibi sitelere eklemiş olursunuz. Dediğim gibi bildirim gelmesini isterseniz sitelere bildirim göndermesini isteyebilir veya bildirim gelmesini kapatmak isterseniz buradan sitelerin bildirim göndermesine izin verme özelliğini kapattığımızda dediğim gibi sitelerden bize bildirim gelmez veya aynı zamanda dediğim gibi özellikle bildirim göndermesine izin vermek istediğiniz siteler varsa buraya siteleri yazarak ekleyip daha sonrasında bu sitelerden bildirim almayı isteyebilirsiniz. Veya bildirim göndermesine izin verilen siteler varsa dediğim gibi aynı zamanda tekrardan bu siteye izin verirsiniz. Burada herhangi bir site bende eklenmediği için tabii ki gözükmüyor. Siz eğer manuel olarak eklemek isterseniz site ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi sitelerin bildirim göndermesine izin vermediğinizde sizlere sitelerden bildirim gelmez. Eğer sitelere bildirim göndermesi izni isteyebilir derseniz de bu aşamada sitelerden size bildirim gelebilir. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Sizlere bugün Google Chrome'da istemediğiniz site bildirimlerini nasıl düzenleyebilirsiniz veya aynı zamanda bildirimleri kapatabilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.